Yani 2003 ile 2016 yılları arasında aktif sandık müşahitliği dahil, gençlik kollarında yöneticilik vesaire, bu arkadaşımızın eski partisi AK Parti.
Ya AK Parti gençlik kollarında Emrah Kozay yöneticilik yaptı mı yapmadı mı kardeşim? Çukurova seçmeni oduna oy vermez. Ceketinizi çıkarsanız ona oy vermez.
Elimle Burhanettin Bulut.
Burhanettin Bulut'u siz meclis üyesi yazdınız.
Ama ben AK Parti geçmişi olduğunu bilseydim yazmazdım mesela. Onu gizlemiş kendini. Kripto AKP'lidir Burhanettin Bulut. Bakın buradan ilan ediyorum. Kripto AK Partilidir Burhanettin Bulut. Bunlar CHP'yi bitirmeye geldiler. Ey CHP'liler, açın gözlerinizi. Değerli yol arkadaşlarım. Bakın ben burada onur, şeref, haysiyet mücadelesi veriyorum. Sizler için veriyorum. Haksızlığa uğramış, hor görülmüş, hakkı elinden gasp edilmiş gerçek CHP'liler için ben burada mücadele veriyorum. Ne olursunuz artık gerçekleri fark edin. Herkes fark ediyor da kripto AK Partililere geçit vermeyin. Aday da AK Partili, onu aday yapan da AK Partili. Ne anlıyorsunuz bundan?
Yani AK Partili Emrah Kozay'a oy verirse CHP'liler ihanet etmemiş olacak. Yani Burhanettin Bulut buraya odun koysa gider oy verirdi. Verebilirdi. Tıpış tıpış gidip de verebilir.
Evet.
Ama oy verdikleri adamın AK Partili <laughs> olduğunu unutmasınlar.
Adana'nın Çukurova ilçesinde Soner Çetin belediye başkanı, Çukurova Belediye Başkanı. Bu Adana'da büyükşehir aday adayı olarak konuşulan biriydi. Fakat CHP bu kişiyi aday göstermedi ve İyi Parti'ye geçti bu arkadaşımız ve Çukurova Belediye Başkanı adayı oldu İyi Parti'nin. Ve şu an orada CHP'li değil de AK Parti'nin desteklediği MHP'nin adayıyla yarışıyor. Yani ya MHP alacak orayı veya İyi Parti'nin adayı Soner Çetin alacak. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı geriye düştü.